Merhabalar, ben klinik psikolog Nefise. Psikolog olarak çalışmanın yanında psikolojik farkındalık üzerine içerikler üretiyorum. Farkındalık ve değişim yolculuğunuzda bir yol arkadaşı olarak bilgilerimi size aktarmaya geldim. Sizce yemek yeme şeklimiz, yemeklerle olan ilişkimiz, kendimizle ilgili bir şeyler söylüyor olabilir mi? Mesela çok hızlı mı yemek yersiniz yoksa tam tersi, çok yavaş mısınızdır? Sevdiğiniz bir yemek olduğunda yemeğin en güzel kısmını kendinize mi ayırırsınız yoksa başka birine mi vermek istersiniz? Yemek konusunda çok seçici misinizdir? Peki tatlılarla aranız nasıldır? Bugünkü konumuz yemek yemek. Yani hepimizin yaptığı ama nasıl yaptığımızı pek düşünmediğimiz bir şey. Halbuki nasıl yediğimiz, kim olduğumuz hakkında sandığımızdan çok daha fazla şey söylüyor. Veya birini gerçekten tanımak istiyorsanız onunla bir masaya oturun ve nasıl yemek yediğine dikkat edin. Çatal bıçak kullanımından lokmaları nasıl aldığına, hızlı mı yavaş mı çiğnediğine dair her şey bilinç dışımızdaki bazı eğilimleri ele verebiliyor. Yani bazen farkında olmadan kişiliğimizi tabağımıza koyuveriyoruz. Şimdi bir analiz yapalım. Siz de kendinize karşı dürüst olun ve bakalım hangi kategoriye giriyorsunuz. Hızlı yemek yiyenler. Yemek yemeye başladınız ve bir bakmışsınız ki tabağınız boşalmış. Hızlı yemek yiyenler genellikle sabırsız, rekabetçi ve sürekli bir yerlere yetişmeye çalışan kişiler oluyor. Bu insanlar için hayat hep bir koşturmaca içerisinde. Zihinleri de sürekli bir şeylerle meşgul. Bu kişiler çok fazla düşünen kişiler de olabiliyor ve bu onlarda yoğun bir kaygı ve stres yaratabiliyor. Hızlı yemek yiyorlar çünkü beyinleri sürekli bir sonraki adıma geçmek istiyor. Hemen şunu da bitireyim de sırada ne var ona bakalım gibi bir mekanizmayla bilinç dışı çalışabiliyor. Halbuki yemek yemek toplasan zaten on beş yirmi dakikanı alabilecek olan bir şey. Ve böyle bir zamanı bile kendine ayırmayı kendine layık görmezsen o zaman belki de hiç dinlenmiyorsundur demektir. Muhtemelen zaten çok stresli ve yoğun bir hayat yaşıyorsun. Bu yüzden en azından yemek yerken biraz frene basmayı, yavaşlamayı deneyebilirsin.
Yavaş yavaş yiyenler. Bir tabak yemeği bitirmen kırk dakika sürüyorsa veya yanındakiler artık ikinci tabağa geçerken bile sen hala ilk lokmanı yiyorsan, işte o zaman sen hayatın tadını çıkarmayı seven biri olabilirsin. Yavaş yavaş yiyenler genellikle sakin, sabırlı, hayatı aceleye getirmeyen insanlar oluyor. Zamanla yarışmak yerine zamanın tadını çıkaran bir yapıları olabiliyor. Ama bazen de fazla rahat olup günlük hayatlarında karar verme süreçlerinde de yavaş kalabiliyorlar veya erteleme problemleri olabiliyor. Yani normalde yavaş yavaş yemek güzel bir alışkanlık. Aynı şekilde bunun sizinle ilgili gösterdiği kişilik özellikleri de genellikle iyi yönleri olan kişilik özellikler. Çünkü çoğunlukla rahatsınızdır, anda kalmayı seviyorsunuzdur. Ancak tabii ki her şeyde olduğu gibi bunun da dengeli olanı güzel. Çünkü çok çok yavaş olursanız veya birçok konuda rahat olursanız tıpkı yemekte olduğu gibi günlük hayatınızda da diğer insanlara veya hayata yetişemeyebilirsiniz veya biraz geride kalabilirsiniz. Aynı anda birkaç şey yiyenler. Önünüze gelen her şeyden biraz biraz alıp karıştırarak yiyorsanız veya yemeğin tüm çeşitlerini aynı anda tüketebilen biriyseniz o zaman muhtemelen meraklı ama bir yandan da dağınık bir yapınız olabilir. Bu tip insanlar genellikle açık fikirli, enerjik ve pek çok şeye ilgi duyan kişiler oluyor. Ama bazen de bir şeyden diğerine atlamaya çok yatkın olabiliyorlar. Yani biraz bu daldan dala atlamaya da benzeyebiliyor. Bu da ne demek? İşlerin yarım kalması, işleri yarım bırakmak anlamına da gelebiliyor. Yapılan bir çalışma çok seçenekli yemeği seven kişilerin, yemeğin tüm çeşitlerini aynı anda tüketebilen kişilerin risk almayı sevdiklerini ve monotonluktan çabuk sıkıldığını söylüyor. Ki bu dikkat eksikliği ve hiperaktivitesi olan kişilerde çok sık gördüğümüz bir şey ama bunu destekleyen bir çalışma henüz yok. Bu benim fikrim. Eğer siz de çok dağınık bir yiyiciyseniz belki hayatta daha çok düzene ihtiyacınız vardır. Yemekte çok seçici olanlar veya yemek yerken yemeği ayıranlar. Yemeklerinizin birbirine karışması sizi çok rahatsız ediyorsa, mesela pilavla salatanın birbirine karışması gibi veya yemek konusunda çok seçici biriyseniz, o zaman çok kontrolcü, planlı ve düzenli biri olabilirsiniz. Hayatınızda muhtemelen spontane gelişen şeylerden pek hoşlanmazsınız. Belirsizlikten pek hoşlanmazsınız. Her şeyin belirli ve düzenli olmasını istersiniz. Oysa ki bunu her zaman kontrol etmek pek mümkün değil ve Hayatta her zaman her şeyin istediğimiz gibi olmasını istemek, bunun için çabalamak bazen çok yorucu olabiliyor. Tıpkı yemekte bazen yemeklerin istenmeden de olsa birbirine karıştıkları gibi bunu da her zaman önleyemiyoruz. O zaman eğer sen de böyle biriysen belki biraz daha rahat biri olmaya, daha esnek biri olmaya, bazen yemeklerinin karışmasına izin vermeye veya hayatta bazen kontrolü elden bırakmaya ihtiyacın var demektir. Sessiz sessiz ve dikkatlice yiyenler. Fark ettiyseniz bazı insanlar yemek yerken sessizleşirler. Çevresinde ne olup bittiğini umursamazlar ve tüm dikkatini yemeğe verirler. Eğer siz de böyle biriyseniz muhtemelen içe dönük, detaycı ve derin düşünen bir insansınızdır. Bu tip insanlar genellikle sezgisel ve yaratıcı olurlar. Kendi iç dünyaları vardır ve o dünyaya dalmak onların en büyük keyiflerinden biridir. Bu aslında güzel bir özellik ama bazen çevrendekilerle bağlantıyı koparmamaya da dikkat etmelisin. Çünkü yemek yemek sadece fiziksel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda sosyalleşmenin de bir parçası. Ve belki de en azından sadece yemek yerken bile de olsa anda kalmayı deneyebilirsin. Tatlıları çok sevenler. Eğer sık sık tatlı krizlerine giriyorsanız, tatlı gördüğünüzde kendinizi tutamıyorsanız veya tatlı yemeye başladığınızda kendinizi kontrol etmekte zorlanıyorsanız ve tıkınırcasına yiyorsanız, yani gereğinden çok daha fazla yiyorsanız, o zaman belki de yediğiniz şey, yemek istediğiniz şey tatlı değil, bir duygunuz olabilir. Yani sık sık tatlı krizlerine giriyorsanız duygusal açlık yaşıyor olabilirsiniz. Bu nedenle özellikle böyle anlarda nasıl hissettiğinize bir bakın. Kaygılı mı, yalnız mı, sıkılmış mı, sinirli mi? Böyle anlarda hissettiğiniz duyguyla ilgili yapmanız gereken şeyler var demektir. Belki bu duyguları daha sağlıklı bir şekilde yönetebilmeye ihtiyacınız vardır. Çünkü tatlı yemek sadece geçici bir rahatlama sağlar. Asıl problemin kendisini çözmez. Tatlıyı önce yiyenler veya en sona saklayanlar. Bazı insanlar için tatlı yemek yemeğin en değerli, en güzel anıdır ve en sona saklanır. Eğer sen de tatlıyı en sona bırakıyorsan o zaman büyük ihtimalle sabırlı, disiplinli ve geleceğe yatırım yapmayı seven birisindir. Tatlıyı hemen yemek yerine biraz bekleyebiliyorsan kendini kontrol edebilme konusunda da iyisin demektir. Ama bazı insanlar da tam tersi tatlıyı en başta yemek isterler. İşte bu insanlar anı yaşayan, keyfine düşkün ve hayat zaten kısa, ne olacaksa olsun diyen kişiler olabiliyor. Yani plan yapmaktansa daha çok içgüdüleriyle hareket edebilen kişiler oluyor.
Yemeğin en güzel kısmını kendi yiyen veya başka birine verenler. Eğer yediğiniz yemeğin en güzel kısmını kendinize ayırıyorsanız veya genellikle daha büyük lokmayı kendinize alıyorsanız, o zaman tahmin edebileceğiniz gibi muhtemelen hayatınızda genellikle diğer insanları değil ilk başta kendinizi düşünüyorsunuzdur. Bu durum çok şiddetli bir boyuttaysa belki de ben merkezci birisinizdir. Ama bazı insanlar vardır ki çok aç olsa bile yine de yanında biri varsa yemeğini ona vermek ister veya yemeğin en güzel kısmını sevdiği kişiye vermek ister. Büyük lokmayı karşısındaki kişiye vermek ister. İşte böyle insanlar genellikle fedakar kişiler, empati becerileri yüksek olan kişiler, insan ilişkilerine önem veren kişiler ve ilk başta kendisini değil karşısındaki kişiyi düşünen kişiler olabiliyor. Aslında bugünkü konu daha önce paylaştığım bir video içeriği üzerinden aklıma geldi. Orada da nesnelerle ve eşyalarla olan ilişkimizin kendimizle ilgili bir şeyler söyleyebildiğinden bahsetmiştim. Mesela bir şeyleri biriktirmeyi seven kişileri veya tam tersi eşyaları atmaktan hoşlanan, attıkça rahatlayan kişilerden bahsetmiştim. Bunların bağlanma stilimizle ilgili bize bir şeyler söyleyebileceğinden bahsetmiştim. Hatta aynı şekilde biri de yorumlara aslında yemek yeme şeklimiz de benzer bir şekilde kendimizle ilgili bir şeyler söyleyebiliyor demişti. Oradan aklıma geldi. İşte bu tarz küçük şeylerde bile aslında kendimizle ilgili veya diğer insanlarla ilgili bilinç dışımız bize bir şeyleri yansıtabiliyor. Tabii tüm bu bahsettiklerim, tüm bu kategoriler birer analiz ama tabii ki bunları bilimsel olarak destekleyen bazı noktalar da var. Size yakın gelenler oldu mu? Eğer yakın gelmediyse belki bir dahaki sefere yemek yerken kendinizi gözlemleyebilirsiniz veya çevrenizdekileri gözlemleyebilirsiniz. Belki o zaman kendinizle ilgili veya diğer insanlarla ilgili daha önce keşfetmediğiniz bir şey keşfedeceksiniz. Bu konuyla ilgili sanırım söylemek istediklerim bu kadardı. Bir sonraki yemeğinizde kendinizi analiz etmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler olursa açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Orada iletişim bilgilerim mevcut. Şimdilik kendinize ve zihninize iyi bakın diyorum. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz.